BORÇ BATAĞINDAN KURTULMAK MI İSTİYORSUN ? Şimdi dediklerimi harfiyen yaparak bunu başaracaksın. 1. Bütün borcunu şeffaf bir şekilde hesapla ve ortaya koy. 2. Borçlarının şu anki ödeme koşullarında ödemelerini düzenli yapıp yapamayacağını tespit et. 3. Gelirini arttırmak ve giderleri azaltmak için yapabileceklerini planla. 4. Yüksek faizli borçlarını ve kredilerini yapılandır ve aylık ödemelerini düzenli bir şekilde ödeyebileceğin seviyeye getir. Bunu yaptığında borcunun artmasını önemseme, zaman kazanmış olacaksın ve borcunun arttığı oranda gelirin de artacak. 5. Ailen ve gelir gider ortaklarında bu durumu paylaş, giderde tasarruf, gelirde ekstra çalışma yöntemini belirle. 6. Borçlarının ödenme süresiyle ilgili planlamanı tamamladıktan sonra kendine bir tarih hedefi koy ve o tarihte bütün borçlarının biteceğini öngörerek motive ol. 7. Gelirinden ödemeler ve temel giderler çıktığında kalan rakamı tespit et. Bunu uzun vadeli yatırımlarla değerlendir. Altın, hisse senedi gibi alanlarda küçük miktarlarda alımlar yap. 8. Borç ve gelir çizelgeni sürekli takip et. Göreceksin ki borcun azalması ve gelirinin artması seni motive edecek. Eğer video boyunca anlattığım her şeyi not alıp detaylı bir şekilde uygularsan, başlarda biraz sıkıntı çeksen de kısa sürede borçların hafifleyecek ve ardından bitecek. Sonrasında istediğin hayatı yaşamakta özgür olacaksın.